Marketten enginar almayı unutma, oldu mu Şebnemciğim?
Tabii efendim.
Beceremedim deme sakın.
Çok daha kötü bir şey oldu.
Ay daha kötüsü ne olabilir Tolga?
Pelin ona yaptığımız oyunu öğrendi.
Ne? Bak gördün mü? Kapalı Pelin'in telefonu.
Bilmiyorum Başak. Biz de sana soruyoruz işte. Yani senin yanına ne geldi ne uğradı öyle mi? İyi tamam. Tamam. Haber alırsan. Herkes de bana bağırıyor arkadaş ya. Yeter.
Haksız mıyız Tolga? Güzelim planı eline yüzüne bulaştırdın.
Öyle üstüme saldırınca ne yapayım ben de öğrenmiş sandım yani.
Pelin'in telefonu kapalı. Başak bilmiyor, Simay bilmiyor. Peki nerede bu kız?
Bilsem.
Oo, toplanmış yine ekip. Size verdiğim sürenin sonuna geldik. Ne yaptınız? Kızım ayrıldı mı bu zibididen? Yok, sizde bir hal var. Anlatın bakayım çabuk.
Öyle değil işte Rıza. Pelin öğrenmiş her şeyi.
Her şey yine.
Ona oynadığımız oyunu.
Biliyordum. Biliyordum böyle olacağını. Nerede şimdi kız?
Esas sorun da o. Öğrendiğinden beri yok ortalıkta.
Şimdi gidebileceği herkes burada zaten başkanım. Onun dışında takıldığı kafeleri falan hep şey yaptım yani. Yok Pelin Hanım.
Hayır yani bize de acil durum mesajı falan atmadı.
Acil durum mesajı ne?
Şimdi bizim bir grubumuz var. Biz böyle önemli bir şey olduğu zaman oraya yazıyoruz. Sonra bir araya gelip durum değerlendirmesi yapıyoruz.
Aynen.
Şöyle de olabilir. O kadar acil bir durum yok. Belki de biz büyütüyoruz. Yani ben öyle bir sesli düşündüm canım.
Ben bunu niye öldürmüyorum? Bana mani olan ne?
Şimdi şöyle yapak başkanım. Pelin Hanım'ı bir bulak. Sonra sen emret. Ben bizzat döverim bunu kendim yani. Pamuk gibi olur.
Bengisu, anneciğim sen Şebnem ablanın yanına mutfağa gitsene, sana portakal suyu koysun ha? Tamam, hadi koş. Koş, koş, koş.
Aferin sana. Koşarak git. Evet.
Hayır, en yakın arkadaşlarını aramamış. Ay yoksa ya bu köşede.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Tamam, en baştan düşünelim şimdi. Şimdi şöyle oluyor. Ben Pelin'i arıyorum. Bunun böyle bir kadınla böyle baş başa yemek yerken Sinanlara yakalandığını anlatıyorum.
Ulan.
Başkanım kurban olayım, sakin ol.
Evet. Ondan sonra Pelin de tabii buna üstüne yürüyor. Bu da hemen çözülüyor panikleyip her şeyi anlatıveriyor. Ondan sonra Pelin arabasına biniyor, gidiyor.
Heh, işte bu noktada bizim yanımıza gelmesi lazım.
Evet.
Hayır bize gelmiyorsa...
Sinan! Evet. Tamam, Sinan'ın yanında mı? Bir dakika. Hemen ulaşacağız. Hemen, hemen, hemen.
Alo Bülent.
Canım. Hayırdır kız, rüyanda mı gördün sabah sabah?
Hayır. Acil bir durum var, ben hemen mevzuya gireyim. Pelin orada mı?
Yo. Niye burada olsun ki zaten dünkü tartışmadan sonra?
Evet. Peki Sinan orada mı?
Yo, ya mekan kapalı bugün, dinlenecek o. Niye, ne oldu ki?
İşte biz Pelin'e ulaşamıyoruz da birliktelerdir diye düşündük.
Dünkü tartışmadan sonra.
Evet, biz yine de öyle düşündük işte. Sen bana Sinan'ın numarasını verir misin?
Ya o tatil gününde açmaz telefonunu, kapalıdır.
Adresini ver o zaman.
Ha, illa bakacağım diyorsun yani.
<laughs> Bülent'ciğim, bak acil bir durum var, tamam mı? Pelin'e ulaşamıyoruz lütfen.
Ya ben senin o Bülent'çim diyen ağzını dilini yerim. Seni yerim bak.
Pelin'e ulaşamıyoruz diyorum, duymuyor musun?
Tamam tamam, hemen yolluyorum, hemen yolluyorum, öptüm.
Görüşürüz. Hemen yolluyorum.
Yollasın adresi, derhal gidiyoruz oraya.
Bülent abi, iş bitti.
Tamamdır. Çıkabilirsiniz arkadaşlar, elinize sağlık.
Ya abi Ceyda Hanım depo temizlenecek falan dedi ama şimdi kendisi de yok, bir de gelirse.
Ya siz ona bakmayın, ben onunla konuşurum. Zaten çıkacağım ben de. Hadi iyi tatiller.
Yolladı. Hadi, yürü. Hadi kalk.
Mersi. Ay Melih abla. Gün sırası sana geldiğinde bizi burada ağırla ha?
Ah deli kız. Hiç burada gün yapılır mı yavrum?
Abla bak ne yaparız biliyor musun? Şu köşe var ya, işte orada otururuz. Sen de gelininle bize hizmet edersin.
Siz de maşallah hiç gecikmiyorsunuz yani. Hemen dedikoduyu çevirmeye başladınız bakıyorum.
Ama birbirlerine çok yakışıyorlar. Tüm mahallenin ağzında. Ben bir mutfağa bakayım.
Ay canım. Ya utandırdınız kızımı.
Ama abla siz de artık bir adını koyun ya. Çok güzel.
Haklısın yavrucuğum da zamane gençleri de malum. İşlerine kimseyi karıştırmak istemiyorlar. Bir yerde de haklı sayılırlar. Yani önce şu restoranın işlerini bir oturtmaları lazım tabii.
İnşallah abla.
Yok, duymuyor. Uyuyor herhalde.
Ya Rıza amca yoklar demek ki evde.
O arkadaşı söylemişti, dinlenecek demişti. Ben omuzlayayım, kırayım.
Ay, ay, aklını mı kaçırdı canım?
Ben kırayım.
Kırma, kırma, saçmalama, olur mu öyle şey? Dur bakalım biraz dinleyelim. Çıt yok, çıt.
Ay yarabbi yarabbim.
Ne oldu Cülük?
Rıza amcam kapıyı kıracaktı. Annemler tuttu.
Delirttiniz dağ gibi adamı, delirttiniz.
Yok, uyuyor herhalde, duymuyor.
Rıza, kapı baca kırılır mı? İyice delirdin sen yani.
Penceresi hangisi bunun?
Kardeş, Sinan varmış, ahçıbaşı. Dışarıdan onun camı hangisi?
Sağdaki pencerede. Ne yapacaksın?
Ya kapıyı duymadı, belki taşla şey yaparsak.
<laughs> Öyle de duymaz ki, evde değil.
Niye, nerede?
Nereye gittiğini bilmiyorum ama bir kızı kaçırdığını gözlerimle gördüm.
Oğlum bilip bilmeden her şeyi konuşma demiyor muyum ben sana?
Gördüm usta. Kızı arabaya bindirdi, kaçırdı. Kızı imdat diye bağırıyordu.
Nasıl bir kızdı bu?
İnce, uzun, alımlı biriydi. Özellikle bacakları çok uzundu. Saçları kestane, hafif dalgalıydı. Konuşurken çenesi sola kayıyordu. Bu ona hafif tatlılık veriyordu ama çocuksu değil, kadınsı.
Bak bak bak, şöyle bir bakıp geçmemiş, içine düşmüş hırpı. Ulan fotokopisini çekmişim bacımın be.
Yahu bırak onu, bizim kızdan bahsediyor. Kaçırmış kızı.
Evet.
Nasıl kaçırır ya? Bir dakika.
Başında senin gibi dingil olursa kaçırır tabii. Önce köle gibi lokantasında çalıştırır, ondan sonra da kaçırır evladım.
Hadi yürü, gel canım gel. Ver elini.
Kızım nerede? Nerede benim kızım?
Tövbe tövbe.
Ne kızı ya? Bir dakika, ne oluyor ya?
Sinan denen o aşçı parçası kızımı, Pelin'imizi kaçırmış.
Bana bakın hanımefendi. Bu ne biçim konuşma? Aşçı parçası falan.
Pardon da siz kim oluyorsunuz?
Edebinizi takınmazsanız gereğini yapacak olan kişiyim ben. Sinan'ın annesiyim.
Kızım nerede? Çabuk çıkartın kızımı ortaya.
Aa, efendi! Biz ne bilelim senin kızını canım? Nedir bu böyle destursuz içeri dalmalar? Bağırtı cayırtı bir kızılca kıyamet. Kimi korkutuyorsun?
Oğlun kızımızı kaçırmış. Usul erken mi öğretiyorsun şimdi bize?
Kim kaçırmış?
Sinan anne, Sinan. Bunların kızını kaçırmış.
Hamile miymiş peki kız?
Ay.
Ne diyor bu?
Sakin.
Anne yeni kaçırmış. Daha fazlasını bilmiyoruz ama kaçırdığına göre demek ki öncesi var.
Öncesinde çocuk mu aldırmışlar? Ay,
Ay ben fena oluyorum.
Ya, sağırdır, duymaz mı? Uydurur.
Ama Meliha abla, ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Süheyla bak bir şey biliyor da benden gizliyorsan.
Rıza, sen beni galiba vaktimden önce gönderiyorsun öbür tarafa.
Kızlar, Pelin sizden hiçbir şey gizlemez.
Ay yok öyle bir şey Rıza amca ya, Allah Allah.
Yani Pelin çocukları sever ki aldırmaz.
Doğuruyor muymuş? Ay gözünüz aydın. Allah analı babalı büyütsün inşallah.
Aa yeter ama ya. Yok öyle bir şey, saçma sapan konuşmayın Allah aşkına.
Sen de adam olaydın da konuşturmayaydın. Derhal bulacağız kızımı. Dağıl ortama.
Emrin olur başkanım.
Bunu da gezdirdi gezdirdi ortada bıraktı Sinan. Ah şimdi alanı da çıkmaz artık. Bana bak kız, sustur şu ananı. Vallahi cinlerim tepemde, hırsımı sizden almayayım.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.